Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cemre. Bugün sizinle birlikte beni tanıyın tarzı bir video yapacağım. Ben buraya soruları yazdım ama sizden gelen yorumlar değil bunlar. Bu arada videonun sonunda önemli bir duyuru yapacağım. Hemen videomuza geçelim şimdi. Kaç yaşındasın? Kaç yaşındayım? on birime gireceğim bu sene arkadaşlar. Tam adım ne? Tam adım Gülçin Cemre Kültem. Zaten kanalın adını da değiştirdim. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Beşinci sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Sömestr'dayız şu an. İkinci dönemi de bitirdikten sonra zaten altıncı sınıfa geçeceğiz. Daha doğrusu geçeceğim. Nerede yaşıyorsun? İstanbul'da yaşıyorum. En sevdiğim müzik. Benim iki tane en sevdiğim müzik var arkadaşlar. Daha doğrusu bunu şarkı diyebiliriz. Ee, şey, Murat, Murat ne ya? <laughs> Murat Boz'un ve e, neydi? Unuttum. Neyse, Gün Ağardı. Onu dinliyorum en çok. Ve Gece Gölgenin Rahatına Bak. Burcun ne? Burcun Başak. Yükselenim de Terazi. Hangi ay, hangi yıl ve hangi günde doğdun? Zaten iki bin altıda otuz Ağustos. En sevdiğin hayvan? En sevdiğim hayvan dört tane var. Kedi, köpek, kuş, kaplumbağa. Evcil hayvanım var mı? Evcil hayvanım benim bir sürü oldu arkadaşlar. Ee, mesela ne diyebilirim? Kuşum oldu. Bir, birkaç tane değil. dört beş tane kuşum oldu. Onlar öldü. Ee, bir de balığım olmuştu. Beta balığım galiba. Öyle sanıyorum. Böyle gökkuşağı renkleri falan vardı. O balığım da e, doğum günümde öldü. Daha doğrusu doğum gününde değil de doğum günümü geçtik. E, doğum günüm benim hangi güne geliyordu? Salı gününe geldiği için biz onu pazar gününe aldık. Pazar gününde öldü. Sabah kalktım. <laughs> Ölmüş yatıyordu. Neyse. Allah rahmet eylesin. Bunlar var. Kanalı e, nasıl? Daha doğrusu kanalını nasıl buldun? E, kanalı nasıl buldum? Biz e, Akçay'da kuzenimle videolar çekiyorduk. Ama öylesine videolar. Kanal için değil. Öylesine videolar çekiyorduk. O videolarda e, ben elim bir yere değdi. Şu üçgen gibi bir şey. Ona değdi. Bu bilmem ne de şuraya yükle falan diyordu. Oraya bastım. YouTube şeyi çıktı. O zaman dedik ki hadi video çekelim, kanalımızı atalım. İlk kanalımızın adı Cemre Kalp Kalp Damla'ydı. Ee, o videoyu da bir yerlerden izleyebilirsiniz. Yani Gülçen, Gülçen ne ya? Gülçin Cemre Kültem yazıp e, izleyebilirsiniz. Herhalde ilk çıkar çünkü ilk videom oydu benim. Ee, buradan geldi aklımıza.
Tamam o zaman. Şimdi önemli duyuruya geçebiliriz. Önemli duyuru ise arkadaşlar, biz Naz Keresteci kanalından Ayşe Naz'la birlikte arkadaşlar ortak kanal kuracağız ama şu an e, adını bulamadık kanalın. E, bu arada e, neden birlikte, yani nasıl birlikte çekebiliyorsunuz? Biz onunla kuzeniz çünkü. Aslında süt kardeşi diyebiliriz. E, hani benim Cemre Kalp Kalp Damla yaptığım kanalımda Damla, ben ve Ayşe Naz e, süt kardeşiz üçümüz. E, o yüzden biz onunla, daha doğrusu ben ona gidip video çekeceğim ya da şey video çekeceğiz. O bana gelecek mesela, öyle videolar çekeceğiz arkadaşlar. E, benim düşüncem e, biz kendimize takma adlar seçmiştik. Ben ona Ayşik diyorum, o bana Cemrik diyor. <laughs> biz biz e, daha doğrusu ben aklıma o geldi. Onu yapmak istiyorum. Tabii Ayşe Naz'a da bir danışmak gerekiyor. O video, daha doğrusu o bu videoyu izlerse belki de onaylarsa arkadaşlar e, kanalımızın adı belki Cemrik Aşık ya da Aşık Cemrik olabilir. Neyse arkadaşlar, bu önemli duyurudan sonra kapanışa gelelim. Zaten bunu herkes bilir. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.